Alevi İslam İnanç Hizmetleri Başkanı Sayın Hayrettin Derun Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Lebbeyk ya Hüseyin!
Kerbela çölünde kanı çağlatan, ah senin dertlerin ya İmam Hüseyin, İmam Hüseyin. İptida meydanın hür şehit açtı, gökte melekeler kanla yaş saçtı. 73 pehlivanın hep şehit düştü. Ah senin dertlerin.
Saygıdeğer protokol, yürekleri İmam Hüseyin hüznü dolu olan, Yas-ı matem orucunu tutan, İmam Hüseyin aşkına gözyaşı döken sevgili canlar, en içten duygularımla selamlıyorum. Alevi İslam İnanç Lideri, Cem Vakfımızın Genel Başkanı Profesör Doktor İzzettin Doğan dedemin selamlarını getirdim sizlere. Hasan'ım ahu içti, lebi şükar ah çeker. Hüseyin'im attan düştü, lebi şükar ah çeker. Nerede kalmış acaba, bak Zülfikar'ı ah çeker. Ali'nin 11 oğlu yerde yatar ah çeker. Fatma ananın ciğeri sızlar sızlar ah çeker. <clears throat> Hüseyin attan düştü sahrayı Kerbela'ya. Cibril kurban haber ver Sultanı Enbiya'ya. Bugün Kerbela. Kerbela denilince zalimin zulmü, susuzluk çeken canlarımız, Fatma Anam, Zeynep Anamızın, Şehip Anamızın ahları akla gelir. Bizim için ise Kerbela, Hazreti İmam Hüseyin zalimin Yezid'in zulmüne karşı duruşu gelir. İnsan onuru gelir akla. Kanın kılıcı kestiği gün gelir akla.
Ölenlerin, öldürenlerin yendiği gündür Kerbela. Hazreti İmam Hüseyin ve onun duruşunun, onuru duruşunun bütün dünyaya örnek olduğu gündür. Bir insanlık destanıdır Kerbela. Hakla batını kanıyla ayrılan gündür Kerbela. Kerbela kelimesini duyunca kim hüzünlenmez? Hazreti İmam Hüseyin ve Ehl-i Beyt evlatlarının çölde susuz kalışını kim unutur? Hazreti Celal Abbas'ın kesik kollarını kim hatırlamaz? Hazreti İmam Hüseyin'in Hazreti Peygamber'i öptüğü mübarek boynunu lanet Şimir tarafından kesilişini kim unutur? Ve Hazreti İmam Hüseyin mübarek başını lanet Yezid'in huzuruna götürülüşünü kim hatırlamaz? Sadece yüreği taş olanlar hatırlamaz. Sadece Yezid gibi yaşayan ve Yezid'den yana olanlar hatırlamaz. Dedesi Hazreti Muhammed Mustafa şöyle buyuruyor. İmam Hüseyin hidayetin meşalesidir. Kurtuluşun gemisidir İmam Hüseyin. Hüseyin benden, ben Hüseyin'im diye buyuruyor. İşte böyle bir Peygamberimiz buyurdu, böyle bir yiğidi lanet Yezid şehit etti Kerbela'da. Ve bugün o Muharrem, yüreklerimizin yandığı gün, gözyaşlarımızın aktığı gün bugün. 72 şehidi şühadanın, yani Kerbela şehitlerinin güllerinin solduğu gün bugün. İmam Hüseyin ve 72 şehidi şühada Yezid ordusu tarafından oklanarak, kafaları mızrakla takılarak şehit edilmişlerdir. Ve bu lanet ordusu bu mübarek bedenleri atlara çiğnetmiştir. Peki bu kadar kinin sebebi nedir? Bu kadar kinin sebebi Hazreti İmam Hüseyin'in Yezid'e biat etmemesi, onurlu duruşudur. Zalimin zulme boyun eğmemesidir onları bu kadar kinlendiren, öfkelendiren.
İmam Hüseyin bu onurlu duruşu dedesi Muhammed Mustafa'dan almıştır. Babası İmam Ali el Murteza'dan almıştır. Çünkü Hazreti İmam Ali el Murteza zulme boyun eğmeyin, hakkınızla birlikte şerefinizi de yitirmişsiniz demiştir. Hazreti İmam Hüseyin de babasının yoluna giderek, bütün evlatlarını şehit vererek, canını şehit ederek Hazreti İmam Ali'nin ve dedesi Hazreti Muhammed Mustafa'nın yolunu sürmüştür. İnsanlığa onur bir duruş sergilemiştir. İnsanlığa büyük bir ışık tutmuştur. O yüce, o ulu duruşu insanlığa ışık tutmuştur. Nerede bir zalimin zulme direniş var ise ve nerede bir zalimin zulme baş kaldırı varsa orada İmam Hüseyin'in ruhu vardır. Orada İmam Hüseyin'in kutlu kanı vardır. Orada İmam Hüseyin'in mübarek ışığı vardır. Hazreti İmam Hüseyin iyiliğin, güzelliğin, sevginin sembolünü temsil eder. Yezid ve Yezidlik ise öfkenin, kinin, kibirin temsilcisidir. Ve insanlar yaşamıyla Hazreti İmam Hüseyin'e yanında olduğunu gösterir. Duruşuyla, örnekliğiyle eğer adaletli duruyorsak, eğer insanlara hoşgörülü davranıyorsak, bütün yaratılanlardan dolayı bir görüyorsak Hazreti İmam Hüseyin'i seviyoruz, onun yolundayız demektir. Eğer şehvet için, eğer çıkar için, zalimin zulmü gibi zulmediliyorsa, adaletsiz davranılıyorsa, doğaya iyi davranılmıyorsa, ormanlar yakıyorsa Yezid'dir, Yezid'in ta kendisidir ve Yezid'in yolundan gidiyor demektir. Ve Zeynep Ana, Hazreti İmam Hüseyin yiğitlik göstererek nasıl bugünlerimizi bize ışık tuttuysa Hazreti Zeynep Anamız da aynı tıpkı kardeşi gibi yiğitlik göstererek zalim ordusunu zulmün boyunu eğmeyerek oradaki halka Kerbela destanını anlatarak bugünlere gelmesini sağlamıştır. Hazreti Zeynep Kerbela'nın bayraktarıdır. Hazreti Fatıma gibi, Hazreti Zeynep gibi, Hazreti Şehrbana gibi analarımız var bizim. O yüzden bizler kadın erkek ayrımı yapmayız. Kadınlarımız başımızın tacıdır. Kadınlarımız bizim eşitimizdir. Bizler İmam Hüseyin'i sevenler Muharrem ayında ibadet ayıdır. Hem gözyaşı dökeriz hem yas çekeriz. Ve aynı zamanda da Yas-ı matem 12 gün yas-ı matem orucu tutarız. Oruç süresince de cana kıymayız, canlı kesmeyiz. Düğün, dernek ve şehvetten uzak dururuz.
Oruç bitince de birliğin, beraberliğin, diri olmanın, bir olmanın sembolü olan aşuremizi dağıtırız. Ve Hazreti Zeynel Abidin kurtuluşu ve Ehl-i Beyt soyunun devamı olduğu için de şükür kurbanları keseriz. <clears throat> Selam olsun bu yolu sürenlere, selam olsun Ehl-i Beyt'in yolundan gidenlere, selam olsun alemlerin rahmeti Muhammed Mustafa'ya, selam olsun alemlerin velayeti İmam Ali el Murteza'ya, selam olsun İmam Hasan'a, selam olsun İmam Hüseyin'e, selam olsun Kerbela'da şehit gözyaş dökenlere, selam olsun Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den Atatürk ve günümüz şehitlerine saygılarımı sunuyorum.